Merhaba, ismim Sertaç. Nisan Medikal ailesinde proje direktörü olarak görev yapıyorum. Nisan Medikal hastane paslanmaz çelik ekipmanları ve akrilik özel imalat ekipmanları üretiyor. Yaklaşık olarak 6 yıldır kendine ait olan tesisinde 5000 metrekarelik kapalı alanda üretim planlaması ve üretim organizasyonu yapıyor. Bununla birlikte iç pazarda, yani Türkiye içerisinde ve bütün dünya pazarında aktif rol alıyor. Dünya pazarındaki farklı fuarlarda yer alıp ciddi anlamda da bir ihracat hacmini kazanmış durumda. Tabii imalat silsilesine girmek, bunu yapabilmek, başarmak, bu makine parkurunu oluşturmak oldukça güç. Hem maddi hem manevi. Tabii maddi olan güçlüklerle karşılaştığınız noktada da hem istihdam kaybı yaşıyorsunuz, hem makine parkuruyla ilgili aklınızdaki düşünceleri realize edemiyorsunuz. Çünkü bir yeriniz her zaman topal kalıyor. Bu süreci, bu silsileleri yaşadığımız noktada Prowin Danışmanlık'la yollarımız kesişti. Prowin Danışmanlık'la birlikte onların bize anlattığı, brieflediği konularla ilgili kendileriyle bir sözleşme imzaladık. Akabinde de devlet tarafından sağlanan teşvikler konusunda bize ön ayak oldular. Ürge tarafında, kosgeb tarafında ciddi projesel anlaşmalar yapıldı. Ciddi projesel çalışmalar yapıldı. Bunların da birçoğunu burada tartışılmaz, destekleri çok büyüktü Prowin Danışmanlığın. Burada onların açmış olduğu, bize göstermiş olduğu yollar doğrultusunda da biz makine parkurumuzu genişlettik. Doğal olarak paslanmaz çelik ekipmanlar, paslanmaz çelik hastane ekipmanları üretim konusunda da ciddi anlamda gelişen makine parkuruyla birlikte çok daha iyi, çok daha kaliteli, çok daha üst sınıf ürünler imal etmeye başladık. Yine onlarla birlikte başladığımız bu yolda akrilik koryan imalatları start aldı. Eş zamanlı bu 5000 metrekarelik kapalı alan içerisinde oluşturduğumuz kurguda yeniden, sıfırdan farklı türevdeki materyallerin de işlemesine başladık. Biz tabii Nisan Medikal olarak çok eski bir firmayız, çok 40 yıllık bir firmayız ama yaklaşık 6 yıllık imalat serüveninde son 2 yılımız, yani son 3 yılımız Prowin Danışmanlık'la birlikte yürüdüğümüz son 3 yılımızda kendi yeteneklerimizin de artmasına çok ciddi vesile oldular. Tabii değişen yapımızla birlikte yeni makine parkurumuza ilave ettiğimiz makinalarda, istihdam gücünde bize anlattıkları, tarif ettikleri ve bizim izlememiz gereken yollar konusunda Prowin Danışmanlık bence kocaman bir teşekkürü burada hak ediyor. İnşallah önümüzdeki süreçlerde de Prowin Danışmanlık'la aynı yolda yürümeyi hedefliyoruz. Teşekkür ediyorum.